İri boy bakın.
Hemen abime ayarlayayım. İki tane irilerden şöyle sana
Süper.
Abi abi onu söyle bana.
et ver. Şey abi Halikarnas.
Halikarnas.
Abi 580. Evet beyler bu güzel 1 kilo canlı deri. Burayı 500 liraya açtım. Evet beyler 1 kilo 360 gram geliyor bu güzel levrek. Evet beyler 1 kilo 360 gram burayı olduğu gibi 900 dedim. Evet beyler 4'ü 1 kilo gelen çipralar geldi. Bu güzel çipraları satıyorum. Burayı olduğu gibi 400'e açtım. <laughs> Evet canlı canlı beyler 600 gram geldi. Biraz ufaldı ama olacak o kadar. Burayı olduğu gibi 300 dedim. 110 geldi.
Bir şeyle oynamadım da.
Ver kısmı benim, senin değil.
Belli olacak o.
Evet iri mırmır isteyenler. Tam ikisi 1 kilo geliyor bu güzel mırmır. Ve burayı 500 liraya açtım. 1 kilo 80 gram gelen bu güzel levreyi satıyorum. Burayı olduğu gibi 500 liraya açtım. Evet beyler gene güzel kaba lidaki satıyorum. Altısı 1 kilo bu lidakinin. Burayı 250'ye açtım. 1 kilo 800 gram gelen bu güzel topanları satıyorum. Mangallık beyler. Burayı olduğu gibi 400 dedim. Evet 1 kilo isporoz geliyor beyler. Yumurtalı isporozlar. Bu güzel isporozu 100 liraya açtım.
Şunu uzatabilir misiniz?
3 tane levrek 1 kilo 200 gram geliyor. Burayı olduğu gibi 600 dedim. 2 dil bir zargana beyler. Burayı böyle olduğu gibi 200 dedim. Evet beyler altısı 1 kilo gelen bu güzel kaba lidakilere. Bunun kilosuna 250 dedim. 2 dilli gel.
Kasalar hepsi farklı balıkçılara ait.
Evet beyler 2 tane dil 240 gram geliyor. Çocuğuma yedireceğim diyenler burayı böyle olduğu gibi 200 dedim. İyi günler.
Evet, sağ olun, teşekkürler.
Abi sen YouTube'da mı yayın yapıyorsun?
İyi günler.
Ha, ben seni çok gördüm YouTube'da.
Evet, YouTube'dan. Ha, <laughs> sağ olasın.
YouTube pusulasız hayat.
<laughs> YouTube pus, evet.
Abone ol, abone.
Aynen.
Ama ben kendimi bir ayarlamam lazım ki ortam görmem lazım. Evet beyler hanımlar hepiniz hoş geldiniz. Satışlarımız başlıyor. 1 kilo 80 gram gelen bu güzel levreyi satıyorum. Burayı olduğu gibi 500 liraya açtım. Buraya 510 geldi, 520 geldi, 530 geldi, 540 geldi.
50.
553 yerde.
60.
60 diyorlar buraya. 70 geldi. 80 geldi. 90 geldi, 600 diyor.
20.
620 geldi. Yaz abi 620 gitti bu balığımız burada. Evet beyler 4'ü 1 kilo gelen çipralar geldi. Bu güzel çipraları satıyorum. Burayı olduğu gibi 400'e açtım. 400'den fazla veremem. 410 geldi. 420 geldi. 430 geldi. 440 geldi. 50 diyor adam. Yaz abi 450 gitti sol tarafında. Ahmet Hoca torbacıyı yeni tayin ettik biliyorsun değil mi?
Evet, güzel abi.
He.
<laughs> Yakıştı.
Evet beyler gene güzel kaba lidaki satıyorum. Altısı 1 kilo bu lidakinin. Burayı 250'ye açtım. 250'den fazla veren var mı?
60.
60 geldi, 70 geldi. Yaz abi 270 gitti. Bu güzel balığımız orada. Evet arkadaşlar 900 gram gelen bekar işi bu lidakilerin hepsine 150 dedim. Burayı 150. 150 burada. 160 geldi. Yaz abi 160 gitti balığımız orada.
Evet, bana da öyle geliyor bugün ya. Bugün lenslerde bir sıkıntı var bence.
Evet beyler bir tane daha koy abi. İki tane güzel 1 kilo 800 gram gelen bu güzel topanları satıyorum. Mangallık beyler. Burayı olduğu gibi 400 dedim. 400'den fazla veren var mı? Yaz arkaya 400 gitti bu iki balığımız. Minik yiyecekmiş onu. Tek bir topan geldi beyler. 880 gram geliyor. Burayı da olduğu gibi bir yüzlük dedim.
Yok yok.
Yaz bakalım.
100'den fazla veren var mı? 110 geldi.
Bir şeyle oynamadım da.
Ver kısmı benim, senin değil.
Ya 10 lirayı ben verirdim sana ya.
Heh, yaz abi. 10 lira verin de akrabana.
Bazen nemlenebiliyor.
Heh, 110 lira ver oraya abi.
Dikkat et. Bir bakayım.
110.
Allah Allah.
110, 110 abi.
Akrabam arkanda ben varım ya. Şey
Evet beyler güzel bir dil balığı, levrek. Evet beyler içinde 1 kilo 140 gram geliyor. İçinde güzel bir dili de var. 3 tane kabalidaki bir levrek, bir dili var beyler. Burayı olduğu gibi 300 dedim. 300 burada. 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi. 40 diyor adam buraya. Yaz abi 340 lira gitti peşin paraya burada.
Ortam çok nemli arkadaşlar. Bazen nemlenip buğulanabiliyor lensler.
Evet geliyor. Minik şekeri götürüyor. Hızlı iyi de bir tane daha kapalım. Evet beyler 1 kilo 120 gram gelen gene güzel kabalidaki. Burayı da 250 dedim.
Yaz.
250'den fazla veren var mı? 60 diyor. 70 geldi buraya. 80 geldi buraya. Yaz abi 280 gitti. Bu güzel balığımız orada o lidaki. Evet geliyor gene 1 kilo güzel bir lidaki geldi kabalı. Burayı da 250 dedim geldi. 250'den fazla veren var mı? Yaz sağıma gitti. Anladım, çalış bakalım biraz.
Gelsin.
Evet 1 kilo isporoz geliyor beyler. Yumurtalı isporozlar. Bu güzel isporozu bir yüzlüğe açtım.
Şunu uzatabilir misin?
100'den fazla veren var mı? Yaz abi bir yüzlük gitti bu isporoz karşıda. Koy hepsini abi.
Bana gidecekler.
Alsana sen bunları gel yumurtalar başlamış. Evet beyler 1 kilo 660 gram geliyor. Olduğu gibi 150 dedim. 150'den 160 geldi. 170 geldi. Yaz bak akraban parayı bastı.
Tabii canım ya. İyi akrabam benim.
He, senin akraban bu. <laughs> Evet beyler 1 kilo 200 gram bu topanların hepsine 150 dedim.
Onu mezatı son dışarıyı çekerim, orada anlarız onu.
Bu güzel topanların hepsine 150. 1 kilo 200 gram beyler. Yaz abi. 150 gitti balığımızda. Abi şuraya uzatalım ellemeyelim.
Bugün ortamın ışığı da biraz sağdan soldan çok fazla ışık vuruyor.
Ya senin akraban hiç yardımcı olmuyor buradan. Ne para topluyor ne bir şey yapıyor abi.
Onun da etkisi olabilir. Şimdi dışarıda belli olacak o.
Evet iri mırmır isteyenler.
Tam ikisi 1 kilo geliyor bu güzel mırmır. Ve burayı 500 liraya açtım. 500'den fazla veren var mı? Yaz abi, 500 gitti bu balığımız. Peşin para burada. Aman amcam o paraları elinde tut öyle.
<laughs>
150 geldi. Abi şunu uzatıverelim. Evet beyler, gene ikisi 1 kilo. İri mırmırlar devam ediyor. Burayı da 500 dedim. Bu mırmıra da 500. 1 kilo beyler. İkisi 1 kilo. Burayı da 500.
Burası İzmir Karşıyaka Mavişehir Balıkçıları'nın arkadaşlar.
Levrek abi, levrek abi.
Pazar saat her gün 9.30 mezat saati.
Evet beyler. 3 tane levrek 1 kilo 200 gram geliyor. Burayı olduğu gibi 600 dedim. Buraya 600'den fazla veren var mı? Yaz abi. 600 gitti. 2 kilo 200 gram palazımız. Evet, iki tane levreğimiz geldi. Bir tane mırmır koyduk yanına. 1 kilo yaptık. Ve burayı da 400 dedim. Burayı da 400. 400'den fazla veren var mı? Yaz soluma gitti. 400 lirayla solumda abi. Beyler deniz börülcesi alacak olan varsa 50 lira tanesidir. Sabah toplanmıştır taze taze. 1 kilo 200 gram gelen bu mırmırların hepsine 500 dedim. Evet beyler, 1 kilo 200 gram. Bunun hepsine 500. Çevir abi. Tek kelime. Evet beyler, 580 gram gelen tek bir levrek geldi. Ve burayı olduğu gibi 250 dedim. 260 geldi, 270 geldi. 80 geldi, 90 geldi. Yaz abi, 290 gitti bu tek balığımız. Şu da abimizde. Evet beyler, bir çipura bir mırmır geldi. Şu çıprayı da koy abi. Evet, çok güzel. 1 kilo 100 gram beyler. 1 kilo 160 gram bu çıpralı mırmırımız. Burayı da 500. 500'den fazla veren var mı? Yaz abi, 500 gitti bu balığımız da. Burada buyur abim. At at ufak, aynı boy olursa. Heh.
Tamam güzel bak kalın mırmırı.
Heh. Tamam. Tamam birader. Evet beyler, 1 kilodan fazla fazla bu balığımız arkadaşlar. Burayı böyle olduğu gibi 300'e açtım. 310 geldi. 320 geldi. Yaz abi, Ramazan'a gitti 320 lirayla Ramazan'da. Evet beyler, gene güzel kabalidakimiz geliyor. 1 kilo 200 gram beyler. Burayı böyle olduğu gibi 300'e açtım. 300'den fazla veren var mı? Yaz abi, 300 gitti bu lidaki orada. Evet, at zarganayı da. Evet beyler, iki tane dil balığı, bir tane zarganası var. Ne o abi? 500 geldi. Tamam. İki dil, bir zargana beyler. Burayı böyle olduğu gibi 200 dedim. Çocuğuma yedireceğim diyenler. Yaz abi, solumuza gitti 200 lira. İki dille bir zarguş.
Kilosu dolmuş kilosu. Hüseyin amcam balık yiyeceksin galiba bugün.
Yok yok.
Yemeyecek mi?
İkramiye alayım öyle.
İyi gel.
İyi mi?
İkramiyeyi alınca. Evet beyler. İkisi 1 kilo 200 gram gelen bu iri mırmıra. Olduğu gibi 600 dedim. Buraya 600. 1 kilo 200 gram beyler. Buraya 600. Bir dakika gel abi. Evet beyler altısı 1 kilo gelen bu güzel kabar lidakilere. Bunun kilosuna 250 dedim. 260 geldi. 270 geldi. 280 geldi. 290 geldi. 300 geldi buraya. Yaz abi solumuza gitti. 300 lirayla bu balığımız. İspanozlara bak güzel. Evet beyler. Bu güzel 1 kilo kabar lidakiye. Burayı da 250. 260 geldi. Yaz abi 260 gitti bu balığımız da orada abim de. Evet beyler gene güzel 1 kilo. Bu güzel lidakiye de 250 veriyorlar. 260 geldi. 270 geldi.
Evet.
280 diyorlar. Yaz arkaya 280 gitti Kazımcığım.
Buyur abi.
Al abi bu balığı oradan.
Al abi.
Evet gene güzel 1 kilo geldi. Bu güzel kabar lidakiye de 250 veriyorlar. Yaz abi bir tane 250. Buyur abim benim.
Al abi. Al.
Dil balığı da gelir mi? Evet beyler tam 1 kilo geliyor. İçinde bir de dil balığı var. Bu lidakinin. Burayı da 250. Yaz Ramazan'a bir tane 250. Peşin.
Tadını yiyen bilir ha.
Levrek.
Ramazan bilmez.
Levrek. Bir tane var galiba şurada abi.
Bu kasadan 4 satış olduğu için geri gidiyor. Diğer kasa gelecek.
Ama sırası dolmuş kilosu.
Her balıkçıdan eşit balık satılsın diye 4 satış yapılınca o kasa geri çekiliyor arkadaşlar.
İçi gelecek yani.
Sistem o şekilde.
Bir dakika gel abi. İki dilli gel.
Çünkü kasalar hepsi farklı balıkçılara ait.
Evet beyler iki tane dil. 240 gram geliyor. Çocuğuma yedireceğim diyenler burayı böyle olduğu gibi 200 dedim. Burayı 200. <coughs> Yaz abi 200 gitti iki dil. Burada. Evet kabalidakiler gelmeye devam ediyor. 1 kilo 1 kilo. Burayı da 250. Bu güzel kabalidakiye de 250. Evet beyler yaz bunu da 250 gidiyor abi peşin. Orada. Evet beyler güzel kabalidakiler devam ediyor. Burayı da 250.
Tamam yaz onu.
Yaz bir tane daha 250 gidiyor abi peşin. Buyur abi Ahmet hocam.
Evet beyler, birer kilo kaba lidakiler. Burayı da 250.
Evet.
Yaz bunu da evet dedi abim. Al abim benim.
Parayı da mı?
Evet beyler, gene güzel kaba lidakiler devam ediyor. Burayı da 250. Yaz bir tane daha 250 gitti abi.
Bir tane daha abi.
Peşin para burada. Doldu da, dolmadı mı?
Bir tane daha abi. Biri saymıyorum.
Evet beyler, güzel kaba lidaki devam ediyor. Burayı da 250. Bu lidakiye de 250.
İyi, onu da bana yaz.
Yaz bunu da 250 abi. Buyur abi.
Evet. Abicim para.
Evet beyler, bir levreğimiz vardı, o da geliyor.
Parayı alır mısın?
Evet beyler, 1 kilo 360 gram geliyor bu güzel levrek. Evet beyler, 1 kilo 360 gram buraya olduğu gibi 900 dedim. 900'den fazla veren var mı? 910 geldi. 920 geldi. 930 geldi. Ya 950 diyor. Yaz abi, 950 gitsin balığımız orada. Evet beyler. İki tane lidaki, iki tane zargana 500 gram. Burayı bir yüzlük dedim. İki yerden 100 geldi. 110 geldi buraya. Yaz abi, soluma gitti. 110 lirayla. Dil geliyor canlı canlı beyler, diller. Diller canlı canlı arkadaşlar.
Evet.
Evet beyler, bu güzel 1 kilo canlı dili. Burayı 500 liraya açtım.
Evet.
510 geldi, 520 geldi, 600, 603 geldi, 650 geldi, 700 geldi, 750 geldi.
Evet.
Yaz.
750 burada.
Yaz.
800 geldi, 850 geldi, 900 geldi, 950 geldi.
Yaz.
Evet.
Ver.
Yaz abi, 950 gitti bu güzel dilimiz.
Oy.
Peşin paraya.
Var para yapma.
Evet. Adam yiyeceğim diyor.
Onun için ölüyorum ben burada.
<laughs> Evet, canlı canlı beyler, 600 gram geldi.
Sabahtan da ne
Biraz ufaldı ama olacak o kadar. Burayı olduğu gibi 300 dedim.
Yaz.
300'den fazla veren var mı? Yaz abi, 300 gitti bu dillerimizde. Buyur abim benim.
Çağır orada çağır.
Arkadaşlar fiyat çok arttığı zaman onun artıldığı zaman çok uzuyor. Onun için baktı gördü alıcılar çok fazla talep gösterirse o zaman 50-50 artırılabilir.
Buyur abim benim.
Yani o birçok mezatta yapılır.
Her beyler, ikisi bir kilolar devam ediyor iri mırmırlar. Burayı da 500. Yaz bir tane gidiyor 500 abi iri mırmır.
Evet arkadaşlar 3'ü 1 kilo 160 gram. 160 grama bakmıyorum. Burayı da 500. Burayı da 500. 160 gram fazlalığı var beyler. Burayı da 500. Yaz abi arkaya bir tane de 500. Evet beyler. 1 kilo 300 gram geliyor beyler bu güzel mırmırlar. Olduğu gibi 600. Burayı 600.
Hatırlatma yap diyenler için hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Yayını beğendiyseniz ekranı çift tıklayıp beğen atabilirsiniz.
Sebo. Bilmiyorum, sayıyorlar şu anda orada abi.
Sadece beğenenlere söylüyoruz.
Ne demek abim benim, ayağına sağlık.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Evet arkadaşlar güzel topanlar geliyor. 1 kilo 600 gram bu topana böyle. Olduğu gibi 250 dedim. 1 kilo 600 gram beyler. Yaz abi 250 bir tane. Orada. Evet arkadaşlar 1 kilo 200 gram geliyor. 1 kilo 200 gram. Burayı da olduğu gibi 200 dedim. Burayı da 200. Gelme abi, tamam.
Toplam bir kefal türü arkadaşlar. Kefalin birçok türü var.
Arkadaşlar istediğiniz bir balık varsa yardımcı olayım. O isparozlu balığı gel abi.
İsparoz vardı. Onu getirsen abi şey.
Halikarnas çıkar. 1 kilo yapıyoruz abime. Evet beyler yeni isparozlar geliyor. Bunlar yumurtalı beyler. Tam zamanı. Bu 1 kiloyu satıyorum. Burayı 150 lira veriyorlar. 160 geldi abi.
Gel abi bana da.
170 dedi. 180 geldi.
Var orada da.
Yaz abi 180 gitti Kazım'a. Hepsini alma niyetlendi o da. <laughs> O da.
Verdim, ona verdim.
O kadar verdim mi diyor. Evet beyler 1 kilo 100 gram. Buranın da 150'si var. 150'den fazla veren var mı? 160 geldi. 170 geldi. 180 geldi.
Ver 200 abi.
200 diyorlar.
Ama kedi Ömer 200. 200'den fazla veren var mı?
Ver akrabama yesin ya.
Yaz iyisin. Yiyecekmişim vallahi birader.
Bilmiyorum ya.
Akraban dedi. Yoksa vermeyecektim.
Tamam biliyorum.
Bunları da
Allah Allah.
Evet beyler. Bu 500 gram geliyor. 4 tane isporoz. Buranın da bir yüzlüğü var. Yaz arkaya da bir yüzlük böyle abi.
zaten benim mırmırım ilave olur.
<laughs> Ne demek kardeşime bak.
Şu lidakilere geleyim mi?
Güzel ihaleydi. İsparoz kıymete bindi. Geçen kimse almıyordu.
Ömer 250'den mi vereceksin isporozu? 250'den mi vereceksin? Yiyeceksin değil mi? Yiyeceksin iyi.
Evet, canlı yayındayız arkadaşlar.
Osman ben gidiyorum.
Bugün sizde de Perşembe ise
İyi hadi görüşürüz. Evet beyler gene güzel bir kaba lidaki. Mırmırı da içinde. Burayı da 250. Yaz bir tane 250 gidiyor abi. Peşin burada.
bu arada bugün Perşembe değil mi arkadaşlar ya?
Eyvallah abim görüşürüz.
Ben de karıştırmış olmayayım.
Evet beyler gene güzel bir kilo lidaki. Burayı da 250.
Yaz onu abi.
Yaz bir tane daha gidiyor abi. Yetişen alıyor.
Evet beyler gene güzel 1 kilo 100 gram. İçinde mırmırı da var iki tane. Burayı da 250. İki tane mırmırı var içinde beyler. Burayı da 250. Bedava vallahi.
Güzel bahçede var arkadaşlar ama gece yapılıyor burada.
Burayı da 250.
Saat 5 gibi başlıyor, saat 6.
Arkadaşlar istediğiniz bir balık varsa söyleyin, yardımcı olayım.
Sanırım ikinci liman diye biliyorum ben. Ama gece gitmeniz lazım oraya.
İstediğiniz bir balık varsa yardımcı olayım.
Basri abi.
Yaparız abi. Abi bunu al sen. Bunu 250 yazalım abime.
Heh.
Var mı orada lidaki?
Tarık, Kanada'yı düşünmeyelim, boşver ya.
Mırmır ister misin yanına yarım kilo?
<laughs>
Yaz onu.
Tamam, ufaklarına koy abi. Tamam, onu yazdık.
Onu yazdık mı abi?
Evet 250.
250. O kimin abi?
Ama ben şeye gideceğim, kapılara gideceğim ben.
Bu Bahadır.
Yarım kilo da Bahadır'dan yaz. 125.
Al koyunlar abi.
Bahadır.
İnşallah soldan böyle.
Mırmır mı verdik abi?
Mırmır verdik abi yarım kilo.
Yarım kilo. 125'ten mi?
Aha, 125 o. Yarım kilo.
375.
Ha, ufak mırmır ya.
Mırmırlar güzel ama arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar, istediğiniz bir balık varsa buradan yazıldığın bilgisayara geçiyor abi ondan. Evet arkadaşlar, buradan istediğiniz bir balık varsa
Pırıl pırıl mırmırlar.
Şuradan iki tane mırmır al.
İri boy bakın.
hemen abime ayarlayayım. İki tane
Süper.
Abi kimden abi onu söyle bana.
irilerden şöyle sana et ver. Şey abi, Ali Karnas.
Ali Karnas.
Abi 580. Açsana Kazım. 580.
Ne kadar geldi abi?
160.
Tamam. 580 mi dedik abi?
Evet abi. Buraya abimizde. Evet, başka isteyen var mı arkadaşlar?
Çok taze taze arkadaşlar bakın.
Biz ne yiyeceğiz Kemal?
Biz
Aslı kadar sporları.
Vallahi almadık Kemal.
<laughs> Isırazar.
Şimdiliğin tuttu.
Arkadaşlarımız var ya. Şeyde.
Onlar güzeldi ya.
Evet, bunlar epey güzeldi.
İyi bakalım.
Ona alan belli bak hemen.
Bak. <laughs> Alan gidiyor.
Kaçıyor.
<laughs> Isparozları.
Günün güzelini kaptı kaçıyor Kazım
Evet.
Aynen.
abi. He.
Evet, Osman abi ağzına sağlık, teşekkür ediyoruz.
Ömer abi de kaptı.
Görüşmek dileğiyle abim benim.
Sağ olun, teşekkürler.
Ya daha ya bakmıyorum daha dur.
Günün güzellerini kaptı.
Başkan kolay gelsin. Hakan Bey.
Görüşmek
Hayırlı işler, kolay
Kemal Bey.
üzere.
gelsin.
Sağ olun,
Eyvallah abim.
İyi günler. Abi sen YouTube'da mı yayın yapıyorsun?
teşekkürler. İyi günler.
Ha, ben seni çok gördüm YouTube'da.
Evet, YouTube'dan. Ha, <laughs> sağ olasın.
YouTube pusulasız hayat.
<laughs> YouTube pus, evet.
Abone ol, abone.
Aynen.